Dini konuları anlatmak, fiziki dünyaya ait üç boyutlu varlıkları anlatmaktan her zaman daha zor olmuştur. Somut olan gözlemlenebilir ve ölçülebilir olandır. Kolay anlaşılır niteliktedir. Ama soyut olansa his, düşünce ve yorum gerektirir. Bir elmanın somut varlığını, rengini, ağırlığını, tadını anlamak ve anlatmak kolayken, elmanın nasıl oluştuğu, kim tarafından meydana getirildiği ve var edilmesinin faydaları ve benzeri sorgulamalar yapmak ve sabit bir neticeye varmak için anlama çabasına ihtiyaç vardır. Vahiy kaynaklı bilgiler de derinlemesine tefekkür edilmediğinde, yaratılan kainatla olan irtibatı düzgün kurulmadığında eksik ya da yanlış neticelere varabiliyoruz maalesef. Dua konusu da bu konulardan bir tanesi. Biz de bu videomuzda duanın ne olduğu, dua ile ilgili yanlış yaklaşımlar ve nasıl dua edilmesi gerektiği ile alakalı bilgiler vermeye çalışacağız. Allah bizleri hayırlı neticelere ulaştırsın. Dua, çağırmak, istemek, yardım talep etmek manalarına geliyor. Yani duada aciz ve ihtiyaç sahibi bir tarafla mükemmel olan, hiçbir şeye ihtiyaç duymayan ve ihtiyaçları karşılayan bir başka taraf vardır. Varlık alemine baktığımızda her şeyin aslında dua halinde olduğunu görürüz. Her şeyin ve herkesin bir şeylere ihtiyacı var ve bu ihtiyaçları kendisi dışında bir merci tarafından karşılanıyor. Mesela toprağın suya, bitkinin güneşe, midenin gıdaya ihtiyacı var. Toprak ihtiyacını çatlayarak, bitki boyun bükerek, mide guruldayarak talep ediyor aslında. Ve bunların ihtiyaçlarını duyan kudret sahibi onlara rahmet göstererek taleplerini tas tamam karşılıyor. Yani insan dışındaki her bir varlık kendi lisanı haliyle dua ediyor. Kıyaslama yaparak gündelik hayatımızda bunun gerçekliğini bizler de kavrayabiliriz. Bir bebek konuşmasa da, yani ifade etmese de ağlayarak bizden mama isteğinde bulunuyor aslında. Ya da aşırı yüklenmeyle donmuş, ağırlaşmış bir bilgisayar lisanı haliyle bizden kendisine format atılması talebinde bulunuyor. Yani duanın gerçekliğinin en önemli delili varlık alemindeki ihtiyacın bizatihi mevcudiyetidir. İradeli ve şuurlu bir varlık olan insan için düşündüğümüzde dua bir kabul ve yöneliş halidir. Allah'ım ben acizim, muhtacım, benim ihtiyaçlarımı karşılayan ancak sensin inanışıdır. Ki bu yüzden ayet-i kerimede Rabbimiz kullarına bu dua bilincinde olduklarından dolayı değer verdiğini ifade ediyor. Duayı sadece ihtiyaçların karşılanmasına indirgemek meseleyi eksik anlamak olur. Müminle kafiri ayıran önemli nokta da burası aslında. Bir ateist de ihtiyacı olduğunu kabul eder. Hatta ihtiyacının karşılanması temennisine bulunur. Ve ihtiyacı da bir şekilde karşılanır.
Yarın pikniğe gideceğim, umarım yağmur yağmaz der mesela ve yarın yağmur da yağmaz. Ama bunu gerçekleştirenin Allah olduğuna inanmadığı için bu temennisi dua olarak kabul edilemez. Yani inkarcılar fıtratlarının dua ihtiyacını kabul ediyor ama gerçekleştirenin Allah olduğunu kabul etmiyorlar. Bu yüzden dua temelde bir iman meselesidir ve imanın bir gereğidir. İnsanın muhtaçlığı göz önüne alındığında dua, altını özellikle çizelim, bir zorunluluktur. Bir filozofun ifade ettiği gibi çaresizliğin sesidir. Ben kendi kendime yeterim demek kuru bir iddiadan öte bir şey değildir aslında. Gözle göremediği virüse bile bütün imkan ve teknolojileriyle karşı koyamayan insanın kendini mükemmel zannetmesi büyük bir gaflet olsa gerektir. Ayet-i kerimede belirtildiği gibi kendini mustani gören, yani muhtaç görmeyen kişi azgınlaşır, hadsizliğe sürüklenir. Popüler psikolojinin sen kimseye muhtaç değilsin, her şeyi yaparsın koçum gazı zehirli bir gazdır. İnsanı öldürür. İnsanı taşıyamayacağı yükün altına iter, ezer. Hayal dünyasında yaşayan bu insanlara birilerinin Süpermen'in fantastik bir film karakteri olduğunu hatırlatması gerek. İşte işin kaderle ilgili boyutuna geldik. Öncelikle şunu bilmeliyiz. Allah her şeyi bir ölçüye göre takdir etmiş ve tecellilerini bu ölçüye göre gösteriyor. Her şeyin sebep-sonuç ilişkisi içinde zorunlu olarak gerçekleştiği düşüncesi ve insanların eylemlerinin neticesini kendisinin var ettiğini zannetmesi büyük bir yanılgıdır. İnsan sadece bilebildiği sebepler üzerinden meseleyi değerlendirebilir. Bir olayın gerçekleşmesi için insan gücünü aşan sayısız paradigma gerekiyor. Şöyle bir örnekle meseleyi daha anlaşılır kılmaya çalışalım. Çok basit bir eylem düşünelim. Evimizden çıkacağız, dolmuşa bineceğiz ve iş yerine ulaşacağız. Bunun için duaya gerek var mı? Evet, var. Sabahleyin evden çıkabilmemiz için öncelikle sağ ve sıhhatli olarak ve vaktinde uyanmamız gerek değil mi? Bunun için geceleyin deprem ve benzeri öldürücü bir afetin olmaması, geceleyin bizi hasta edici bir mikrobun uyurken bize bulaşmaması veya bizi uyandırması gereken saatin bozulmaması gerekiyor. Dolmuşla işe gidebilmemiz için de dolmuşçunun evde eşine kızıp işe gitmek istememesi durumunun olmaması, dolmuşun yol sırasında arızalanmaması, yolda giderken dolmuşun kaza yapmaması ya da üzerine bir yıldırımın düşmemesi gerekiyor. İş yerine ulaşabilmemiz için de iş yerinin açık olması için o gün ülkede darbenin olmaması ya da pandemi gibi sokağa çıkma yasağı durumunun olmaması icap ediyor. Velhasıl basit bir eylemin gerçekleşmesi için bile bizim dışımızda binlerce, yüzlerce etken var. İşte dua ile müdahale alanımızın dışında olan sebepleri bizim lehimize devreye sokmasını istiyoruz Allah'tan. Başımıza gelen iyi şeyler duamızın bir neticesi olabilir. Eğer bunlar biz dua etmeden de oluyorsa o zaman Allah'ın kullarına olan rahmeti sayesindedir. Maalesef inanmayanları inkara düşüren kısım da tam olarak burası. İnkar etseler de Allah onlara rahmet ediyor. Duayı sadece başımız sıkıştığında, işimiz düştüğünde yöneleceğimiz bir müracaat kapısı olarak görmek yanlış olur. Hani şöyle bir söylem de vardır ya, işimizin gerçekleşme ihtimalinin düşük olduğunu belirtmek için kullanırız bunu. İşimiz Allah'a kaldı. Ya bizim normal zamandaki işlerimizi kim neticelendiriyordu? Elbette ki Allah. Duada asıl amaç her halimizde Allah'a muhtaç olduğumuzu bilme şuurudur. Bizler yürüme, koşmak, nefes almak gibi basit eylemlerimizi bile onun devam ede gelen tecellileri sayesinde gerçekleştiriyoruz. Peygamber Efendimizin gündelik hayatını sürekli bu dua bilinciyle geçirmesi, duayı nasıl değerlendirmeliyiz hususunda bizlere önemli bir bakış veriyor. Sabah kalktığında, akşam yattığında, bir sefere çıktığında, yemek yediğinde, tuvalete girerken çıkarken dahi Allah'a dua ediyordu Efendimiz. Bir de dua etmek bizatihi ibadettir. Duanın kabul edilmemesi kula bir şey kaybettirmez. Allah kulunun talep ettiği isteği dilerse bu dünyada aynıyla ya da daha hayırlısını vererek kabul eder veya dünyada kabul etmeyerek ahirette dua etmesinin ecrini vererek ona icabet eder. Her durumda dua etmek kula kazandırır. Yunus Emre'nin ifadesiyle Allah diyen mahrum kalmaz. Yine Hazreti Ömer'in ben duamın kabul olmamasından değil, duaya ihtiyaç duymamaktan endişe ederim sözü meseleyi veciz bir şekilde açıklar. Dua haşa Allah'a bilmediği bir durumu bildirmek ya da görevini hatırlatmak olarak görülemez. Bazı inkarcılar duayı hem her şeyi bilen bir ilaha inanıyorsunuz hem de ona bilgilendirme yapıyorsunuz gibi değerlendirerek çelişik bir durum varmış gibi meseleyi anlatıyorlar. Ki bu yanlıştır. Bütün ibadetlerde olduğu gibi dua ibadeti de kulun kendisi içindir. Allah kulun her haline, hatta derdini tarif edemediği haline bile vakıftır. Kulundan dua etmesini istemesi bilmediği bir şey öğrenmek için değil, kulunun ihtiyacının farkına varıp çalışması ve kendisine yönelmesi içindir. Yine bunun mukabilinde Allah'ım sen zaten meseleyi biliyorsun, fazla söze gerek yok, benim ihtiyacımı karşıla tarzında yapılan lakayt istekler duanın hikmetine uymaz.
Duanın en önemli şartı belirttiğimiz dua bilincine sahip olmak ve Allah'a halis bir şekilde yönelmek. E, laf olsun kabilinden, tekelleme ya da ısmarlama usulüyle yapılan duaların ciddiyet içermediğini söyleyebiliriz. Yine duada bizden üstte bir makama iltica ediyoruz değil mi? O yüzden bağırarak, buyurgan bir ifadeyle sanki amirin memuruna yapılacaklar listesini vermesi gibi bir tarzda yapılan dualar yanlıştır. Hatta e, tüccar mantığıyla ben ibadet ettim, Allah da benim duamı kabul edecek edasıyla yapılan dualar veya Allah'ım ben sana dua ediyorum, ister kabul et, ister kabul etme lakaytla yapılan dualar meseleyi anlamamanın bir neticesidir. Hatta şu duamı kabul edersen senin için kurban keseceğim tarzında Allah'a şart koşma gibi olan duaları, yani adakları Peygamber Efendimiz cimrinin malından eksilmesi olarak tarif etmiş. Aslında adak dinimizde yapılması teşvik edilen bir ibadet değildir. Hatta bazı mezhepler tarafından mekruh sayılmıştır. Üzülerek ifade edelim. Dua konusu da kapitalizmin kullandığı ticari bir meta haline gelmeye başladı maalesef. Dua kitapları fetişizmi oluştu neredeyse. Dua kitaplarının çok satılmasından da anlaşıldığı üzere insanlar kitaplar olmadan dua edemez hale getirildi. Ismarlama dualar havalarda uçuşuyor. Kendi derdini bilmeyen ve başkasından kendisi için dua etmesini isteyen garip durumlara şahit olmaya başladık. İnsanlar ölmüş babaları için bile dua etmesi için birilerini çağırıyorlar. İmla kurallarına uygun ve kafiyeli dualar daha fazla kabul olacakmış gibi dua ezberciliği sektörü oluştu. Bu da ezberci eğitimin dine yansıması olsa gerek herhalde. Hele bir de pazarlama tekniği olarak sırlı dualar, reddedilmeyen dualar, tılsımlı dualar reklamıyla insanlar herhangi bir emek vermeden her şeyin sözlü dua ile gerçekleştirileceğine inandırılıyor. Tüm dertlere deva dualardan tutun, kısa zamanda zengin olma duası, erkek çocuk doğurma duası, sınavda başarılı olma duası, beyin tümörünü yok etme duası, yüzdeki sivilceleri yok etme duası gibi ve benzeri dualar kesin sonuç alma garantili olarak paylaşılıyor. Yine vesvese belasına yakalanmış psikolojik rahatsızlığı olanlara e, vesvese duasını okur geçer demek, Allah'ın fıtrat kanunlarını göz ardı etmek, yani duayı yanlış anlamak demektir. Bir de sanki haşa Allah'la sözleşmesi varmış gibi şu duayı şu günde şu vakitte şu kadar okursan kesin kabul edilir tarzındaki yaklaşımlar kulun hadsizliğinin geldiği noktadır aslında. Yine okunanlardan hasıl olan sevabı dağıtma duaları yapanların kendilerini ve Allah'ın nasıl bir konuma koyduklarını iyi düşünmeleri gerekiyor. Şöyle bir dua duymuştum bir zamanlar. Okunanların sevabı taksim edildikten sonra Allah'ım bize ayrılan kısmı biz ölene kadar beklet, öldükten sonra kendi ruhumuza hediye ediyoruz, sen ulaştır ya Rabbi diye dua edilmişti. Bu tarz yaklaşımlar din muarızları tarafından aleyhimize kullanılıyor maalesef. Bunu unutmamalıyız.
Yine dua edilirken Allah'ın koyduğu fizik kuralları dikkate alınmıyor maalesef. Bu bazen çelişkili ve komik durumlar, bazen de şerri istemek gibi durumlar ortaya çıkartabiliyor. Yemek duasında yapılan artsın eksilmesin, taşsın dökülmesin duası buna bir örnektir mesela. Yani bu nasıl olacak ki diye insan sormadan edemiyor kendine. Bir başka örnek, Allah'ın bize deprem verme duası. Herhalde yeryüzünde oksijen kaynağı dağların, ovaların, yeraltı termal suların, kullandığımız doğalgazın, verimli toprakların ve benzeri daha nice doğal nimetlerin meydana geliş sebebinin yer kabuğu hareketi, yani deprem olduğu bilinseydi bu tarz bir dua edilmezdi herhalde. Depremin olmaması için değil, depremin şerrinden korunmak için dua edilir. Mesele uzun ama son olarak şunu söyleyelim. Sağlam bir inanç ve düşünceye dayanmayan her uygulama istismar ve hurafe üretir. Konuyu şöyle bir dua ile bitirelim şimdi. Allah'ım bizleri doğru yoldan ayırma. Bize eşyanın hakikatini göster ve hayretimizi arttır.